Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Nasıl keyifler? Sevgili gençler, bugün sizlere erkek üreme sistemini anlatacağım. Bundan hemen önce yayınlanan üreme sistemi 1 videomuzda dişi üreme sistemini tamamlamıştık. Bugünkü videomuzda erkek üreme sistemini inceleyeceğiz. Bunun hemen arkasından da üreme sistemi 3 başlıklı videomuz gelecek. Orada da insan embriyosundaki embriyonik gelişim aşamalarına bakacağız sevgili arkadaşlar. Hazırsanız hadi başlayalım. Erkek üreme sisteminin yapısıyla başlıyoruz öncelikle. Erkek üreme sistemi temel olarak hangi yapılardan oluşuyor arkadaşlar? Testisler, epididymis, vas deferens adını verdiğimiz sperm kanalı, erkek eşey organı olan penis ve yardımcı bezler arkadaşlar. Şimdi önce bir şekil üzerinden bu yapılar hangileri birlikte bakalım. Sonra da bu yapıların tek tek özelliklerini inceleyeceğiz. Bakın sağda ve solda iki adet testis bulunuyor arkadaşlar. Bakın biri burada, diğeri de bu değil mi? Şuraya isterseniz bunun üzerine de yazabilirim. Bakın testislerin hemen üzerinde epididymis adını verdiğimiz bir kanal var. Ve epididymise bağlı, bakın yukarıya doğru giden, şuradan başlıyor, yukarı doğru, şuradan idrar kesesinin arkasından prostat bezinin içinden gelip nereye bağlanıyor? Üretra dediğimiz kanala bağlanıyor. Nedir bu? Vas deferens, yani sperm kanalı. Bakın hemen idrar torbasının arka alt bölümünde ne görüyorsunuz? Prostat bezini görüyorsunuz ve yine idrar kesesine yakın konumda prostat bezinin üzerinde seminal keseyi görüyorsunuz. Arkada da kocaman idrar torbası var. Bakın yukarıdan da şuradan sağdan ve soldan iki bölümden de böbreklerden gelen idrar idrar kesesine akıyor. Bu kanalların adı nedir? Üreter arkadaşlar. Bunu üriner sistem ünitesinden de hatırlayacaksınız. Şimdi erkek üreme sisteminin kısımlarına tek tek bakacağız arkadaşlar. Önce testislerle başlayalım. Erkek eşey bezleri, yani ne demiştik biz daha önce bunlara? Gonatlar. Erkeklerdeki gonatlar olan testisler bir çift. Yani iki adet. Yalnız arkadaşlar embriyonik dönemde bakın testisler nerede bulunuyor? Embriyonik dönemde karın boşluğunda bulunuyor. Ancak testisler doğumdan hemen önce ya da kısa bir süre sonra bir kesenin içinde vücut dışına alınıyor. Nedir bu kesenin adı? Skrotum. Bakın ne demişiz?
Skrotum denilen bir kese içinde vücut dışına alınır. Neden? Sebebi nedir? Bu durumun sebebi nedir? Çünkü arkadaşlar bizim vücut sıcaklığımız 36,5 derece. Ancak bu sıcaklık sperm üretimi için ideal bir sıcaklık değil. Sperm üretimi için ideal sıcaklık kaç? 33 derece. O yüzden 2 adet testis bir kesenin içinde vücut dışına alınmış durumda. Vücut dışına alındığı zaman da tabii vücut içi sıcaklığa göre skrotumun içindeki sıcaklık daha düşük. Bu da sperm üretimi için ideal bir sıcaklık oluşturuyor. Testislerde seminifer tüpçük denilen yapılar var arkadaşlar. Yaklaşık her testiste 1000 civarında seminifer tüpçük bulunuyor. Şimdi bu seminifer tüpçüklerin içinde ve seminifer tüpçüklerin arasında önemli hücreler var. Bu hücrelerin görevlerini de bilmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle seminifer tüpçüklerin içinde iki çeşit hücre grubu var arkadaşlar. Hangileri bunlar? Birincisi spermatogonium dediğimiz sperm ana hücreleri. İkincisi de Sertoli hücreleri dediğimiz daha yardımcı destek hücreler. Ne yapıyor bu Sertoli hücreleri? Spermlerin beslenmesi, korunmasında yani destek hücreleri. Sperm ana hücreleri ise spermatogoniumlar ise mayoz bölünme ile sperm oluşumunu sağlayan hücreler. Şimdi zaten demişiz ki spermatogoniumlar farklılaşıp mayoz bölünme geçirerek spermleri oluştururlar. Biz buna spermatogenez diyeceğiz ve zaten bu videoda sperm oluşumu yani spermatogenezi ayrı bir başlık olarak size anlatacağım sevgili gençler. Sertoli hücrelerine gelelim. Bu seminifer tüpçüklerinin içindeki hücrelerden biri olan Sertoli hücreleri, bunlar da arkadaşlar FSH reseptörü bulunduruyor. Yani folikül gelişimini sağlayan kadınlarda bunu uyarıyordu FSH. Erkeklerde de bakın Sertoli hücrelerini uyarıyor. Testislerin içinde bulunan seminifer tüpçüklerinin içinde de ne varmış? Sertoli hücreleri ve bunlar FSH reseptörü bulunduruyorlar. Yani FSH burayı etkiliyor spermatogenez için. Aynı zamanda Sertoli hücreleri inhibin hormonu salgılıyorlar. Aynı zamanda görevleri de ne dedik? Spermlerin beslenmesi ve desteklenmesi. Yani basitçe Sertoli hücreleri FSH reseptörü bulundurur. Spermatogenezi başlatır. İnhibin hormonu salgılar. Bu inhibin de hipotalamus ve hipofize geri bildirim yapıyor. Kontrolü sağlıyor yani. Engelleyici demek inhibin, engelleyici hormon. Aynı zamanda Sertoli hücrelerinin temel bir işlevi de spermlerin beslenmesi ve desteklenmesi.
Şimdi gelelim Leydig hücrelerine. Arkadaşlar, Leydig hücreleri testosteron dediğimiz erkeklik hormonunu salgılıyor. Ancak buraya dikkat, testlerde bazen sorulabiliyor. Leydig hücreleri yine testislerin içinde tıpkı seminifer tüpçükleri ve Sertoli hücreleri gibi ya da seminifer tüpçüklerinin içinde bulunan spermatogonyumlar ve Sertoli hücreleri vardı. Bunların hepsi nerede? Testislerde. Ama bak dikkat et. Leydig hücreleri bu spermatogonyumlar ve Sertoli hücreleri gibi şeyin içinde değil. Ne dedik? Seminifer tüpçüklerin içinde değil. Bak ne demişiz? Seminifer tüpçüklerin arasında. Yani spermatogonyumlar ve Sertoli hücreleri seminifer tüpçüklerin içindeyken Leydig hücreleri seminifer tüpçüklerin arasında. Ayrıntı ama karşımıza soru olarak gelebiliyor. Peki arkadaşlar, gelelim epididimis'e. Demin gösterdim. Testislerin hemen üzerinde şöyle yarım ay şeklinde, hani bir şapka gibi düşünelim. Testislerin üzerinde böyle bir şapka gibi duran bir kanal arkadaşlar. Epididimis denilen bu kanal seminifer tüpçüklerin devamı. Bakın, mayoz bölünme biraz sonra anlatacağız. Seminifer tüpçüklerin içinde gerçekleşiyor. Seminifer tüpçüklerin içinde spermatogonyum dediğimiz sperm ana hücreleri mayoz geçiriyor. Spermatitler oluşuyor. Ama bakın, spermatit diyorum, henüz sperm demiyorum. Bu spermatitler seminifer tüpçüklerden epididimis'e geçecek. Epididimis'te böyle 18-20 saat ile bir hafta ya da daha uzun bir süre orada bekliyor arkadaşlar. Spermatitler ve sperme dönüşüyorlar. Nasıl spermatitler nasıl sperme dönüşüyor? Olgunlaşma ve farklılaşma var. Yani spermlerin kuyrukları oluşuyor ve dölleme yeteneği kazanıyorlar. Dolayısıyla size sorularda spermlerin dölleme yeteneği kazandığı, hareket yeteneği kazandığı, kuyruklarının oluştuğu bölüm neresi derse neresiymiş? Epididimis. Daha sonra epididimisin bağlandığı bir kanalımız var. Bu kanalımızın adı vaz deferans. Yani epididimis nereye bağlanıyormuş? Vaz deferens denilen sperm kanalına. Ve bu kanal aracılığıyla nereye gidiyor? Spermler erkek üreme sisteminde erkek eşey organının içindeki üretraya kadar vaz deferens yoluyla devam ediyor spermler. Üretradan da dışarı atılacak. Ama dikkat edin, sperm kanalında dölleme yeteneklerini kaybetmeden belli bir süre kalabiliyor spermler. Vaz deferens de nereye bağlanıyor dedik? Üretra denilen idrar kanalına ve spermler buradan vücut dışına atılıyor.
Bakın mesela spermlerin izlediği yol sorulursa size testislerin içindeki seminifer tüpçüklerinde üretiliyor. Spermatitler seminifer tüpçüklerden epididimise gidiyor. Orada hareket ve dölleme yeteneği kazanıyor. Kuyrukları oluşuyor. Ve cinsel birleşme sürecinde de buradan epididimisten dışarı atılacak. Nasıl? Epididimisten vaz deferense, vaz deferensten üretraya, oradan da dışarı atılacak. Şuna dikkat edelim. İlerleyen kısımlarda belki yine bahsederim ama arkadaşlar erkeklerde hem sperm hem de idrar son noktada üretradan atılır. Yani idrar böbreklerden süzülüp gelir. Sperm de zaten testislerde üretiliyor. Bakın iki farklı yoldan geliyor ama vücut dışına atıldığı kanal neresi? Üretra. Ama kadınlarda öyle değil. İdrar farklı bir yoldan geliyor. Yumurta ve diğer salgılar farklı bir kanaldan geliyor. Fakat aynı kanaldan dışarı atılmıyor. Kadınlarda iki farklı açıklık var ve iki farklı açıklıktan idrar, yumurta ve diğer salgılar farklı farklı yerlerden dışarı atılıyor. Bu ayrıma da dikkat edelim. Şimdi testislerden sonra gelelim yardımcı bezlere. Yardımcı bezlerimiz aslında burada biz 3 bezden bahsediyoruz. Aslında başka yardımcı bezler de var ama müfredat dışına çıkmıyoruz. Prostat bezimiz var. Cowper bezimiz var. Bir de seminal bezimiz var arkadaşlar. Bunlar erkek üreme sisteminin yardımcı bezleri. Bu yardımcı bezlerin çok önemli bir görevi var arkadaşlar. Bu yardımcı bezler seminal sıvı denilen bir sıvıyı üretiyorlar. Peki seminal sıvı ne işe yarıyor? Spermlerin beslenmesi, korunması ve dişi üreme sistemine taşınması ile birlikte dişi üreme sisteminin asidik salgılarına karşı da spermleri canlı tutuyormuş arkadaşlar. Bakın seminal sıvı son derece önemli. Peki prostat bezi ne yapıyor? Tabii ki seminal sıvının oluşmasında diğer yardımcı bezlerle birlikte bir görev yapıyor ama önemli bir görevi daha var prostat bezinin. O da şu. Sperm atılması sırasında prostat bezini çevreleyen kasların kasılmasıyla idrar yolları geçici olarak kapatılır ve arkadaşlar idrar çıkışı geçici olarak engelleniyor. Bu da neyi sağlıyor? Erkeklerde sperm atımı olacağı zaman idrar vücut dışına atılmaz. Ne dedik? Prostat bezi, buradaki kaslar kasılarak idrar yollarını belli bir süre baskılıyor. Engelliyor yani idrar çıkışını. Bir de arkadaşlar semen dediğimiz bir kavram var. Semen nedir? Demin anlattığımız seminal sıvı ile spermler ikisinin toplamı. Yani basitçe seminal sıvı artı sperm, ikisine birden ne diyoruz? Semen ya da meni diye de Türkçe'de kullanıyoruz bunu.
Evet, erkek eşey organı olan penis. Bu arkadaşlar spermlerin vücut dışına atılmasını sağlayan çiftleşme organımız. Ve demin söyledik zaten. Üretra dediğimiz kanal penisin içinden geçiyor. Hem sperm hem de idrar üretra aracılığıyla vücut dışına atılıyor. Evet, erkek üreme sisteminde testisleri, yardımcı bezleri hallettik arkadaşlar. Şimdi gelelim nereye geldik? Spermatogeneze, yani sperm oluşumuna. Şimdi testislerde seminifer tüpçükleri vardı. Bu seminifer tüpçüklerin içinde sperm ana hücreleri vardı. Yani spermatogonyumlar vardı. Bunlar mayoz bölünmeyle sperm üretiyor. Biz bu olaya sperm oluşumu yani spermatogenez diyoruz. Şimdi bu spermatogonyum dediğimiz hücreler embriyonik dönemden ergenliğe kadar mitozda çoğalıyor. Ama mayoz yok bak. Mayoz ne zaman başlıyor arkadaşlar? Ergenlikle birlikte. Ergenlikle birlikte sperm ana hücreleri gelişip farklılaşarak birincil spermatositleri oluşturuyorlar. Biraz sonra şekil üzerinden bunu tekrar anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bizim spermatogonyum dediğimiz hücreler diploid 2N. Bunlar farklılaşarak birincil spermatositleri oluşturuyor. Bunlar da diploid yapılı arkadaşlar. Ve bu birincil spermatositler mayoza giriyor. Mayoz 1'e. Ve mayoz 1 sonucu N kromozomlu iki tane ikincil spermatosit. Bak, birincil spermatositlerden ikincil spermatositler oluştu. Sonra da bu ikinci spermatositler mayoz 2'ye giriyor ve toplamda 4 tane N kromozomlu spermatit oluşuyor. Ama henüz sperm değil. Spermatitler nerede oluştu? Seminifer tüpçüklerin içinde. Peki nasıl sperme dönüşecekler? Spermatitler epididimise geçiyor. Burada olgunlaşıp farklılaşarak demin söyledik dölleme ve hareket yeteneği kazanıyorlar ve sperme dönüşüyorlar. Bakın gayet güzel bir şeklimiz var. Arkadaşlar şurada da spermatogonyumlarımız var. Bakın spermatogonyumlar ne yapıyorlar? Mitoz bölünmeyle çoğalıyorlar değil mi? Bak bir sürü spermatogonyum oluşuyor bu şekilde. Spermatogonyum 2N. Sonra bu spermatogonyumlar farklılaşıyor ve neye dönüşüyor? Birincil spermatositlere. Bak dikkat et. Hem spermatogonyumlar hem birincil spermatositler diploid, yani homolog kromozomlar bir arada. Birinci spermatosit mayoz 1'e giriyor ve iki tane, bak biri burada biri burada, ikinci spermatosit oluşuyor. Artık mayoz sonucu oluştuğu için bunlar N kromozomlu. Daha sonra bu her iki ikinci spermatosit mayoz 2'ye giriyor ve 4 tane N kromozomlu spermatit oluşuyor.
Seminifer tüpçüklerinde işimiz bitti. Spermatitler nereye geçiyor buradan? Epididimis'e. Bakın orada da farklılaşıyor, olgunlaşıyor. Bak kuyrukları falan oluştu. Sperme dönüştü. Burada şuna dikkat edeceğiz. Spermatogonyumlar ve birincil spermatositler 2N yani diploid, ama ikincil spermatositler, spermatitler ve spermler 1 yani N kromozomlu arkadaşlar. Yani 1 derken N haploid anlamında, yoksa 23 kromozom var değil mi? Spermlerde. Ana hücrelerde 46 insanda, mayoz sonucu oluşan hücrelerde bunun yarısı kadar yani 23 kromozom bulunuyor. Sperm hücresinin yapısına bakacağız. Burayı kendiniz okuyun arkadaşlar. Yani fasikülümüz zaten hemen altta link kısmında var, açıklamalar kısmında. Ben bunu şekil üzerinden anlatayım size. Bakın spermimiz 4 bölümden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Bazen 3 bölüme de ayırıyor kitaplar. Ama daha doğrusu 4. Baş kısmı, boyun kısmı, orta bölüm ve kuyruk dediğimiz kısım. Baş kısmından başlayalım. Çekirdek var, N kromozomlu. Sitoplazma var, çeşitli organeller var. Ama bakın özellikle burada akrozom dediğimiz bir kesecik var. Burada kırmızı renkle göstermişiz. Bu akrozom denilen kesenin içinde sindirim enzimleri var arkadaşlar. Bu sperm yumurtayı dölleyeceği zaman akrozom patlıyor. Akrozomdaki enzimler yumurta zarını eritiyor ve döllenmenin gerçekleşmesine yardımcı oluyor. Boyun kısmına geldiğimizde burada mikrotübüllerden oluşan sentriyoller var. Bu önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere memeli yumurtalarında sentriyol yok. Peki bu yumurta döllendiği zaman bir sperm tarafından zigota dönüştüğü zaman sentriyol var ama içinde nasıl bölünüyor o hücre? Embriyonik gelişim sırasında nasıl mitoz geçiriyor döllenmiş yumurta yani zigot? İşte buradan. Spermin içindeki sentriyoller yumurtaya aktarılıyor. Buraya dikkat. Orta bölümde arkadaşlar yine mikrotübüller ama özellikle de burada neler var? Burada yazmamışız ama mitokondriler var sevgili arkadaşlar. Yani spermin orta bölümü hareket etmek için gerekli olan enerjiyi üreten mitokondriler bakımından son derece yoğun. Kuyruk kısmı da zaten hareketi sağlıyor arkadaşlar. Peki gelelim erkek üreme sisteminin hormonal kontrolüne. Bunu da yine şema üzerinde anlatayım ama burada bir notumuz var, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi demin söyledik, erkek bireylerde testosteron dediğimiz bir hormon vardı. Bir önceki videomuzda da östrojenden bahsetmiştik. Bakın erkeklerde testosteron, Dişilerde östrojen. Bunlar arkadaşlar ikincil eşeysel karakterlerin oluşmasından sorumlu. Nedir ikincil eşeysel karakter? Ergenlikle birlikte kadınlarda ve erkeklerde meydana gelen dönüşümler. Mesela erkeklerde ses kalınlaşması, sakal bıyık çıkması, kas kütlesinin artması, kadınlarda göğüslerin büyümesi başlıca ikincil eşeysel karakterlerdir ve dediğim gibi erkeklerde testosteron, kadınlarda da östrojen etkili bu ikincil eşeysel karakterlerin oluşmasından. Evet, sona geliyoruz. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü. Bakın nasıl sağlanıyormuş? Hipotalamus ve hipofiz denetiminde, değil mi? Hipotalamustan GnRH dediğimiz salgılatıcı hormonlar salgılanıyor. Bunlar hipofizin ön lobunu uyarıyor. Hipofiz ön lobtan FSH ve LH salgılanıyor. Her ikisinin de hedef organı testisler ama özel olarak FSH testislerdeki Sertoli hücrelerini, LH ise testislerdeki Leydig hücrelerini uyarıyor. Peki Sertoli hücreleri ne yapıyor? Spermatogenezi başlatıyor. Spermatogenez olayının başlamasını uyarıyor. Aynı zamanda Sertoli hücrelerinden salgılanan inhibin dediğimiz engelleyici hormonda bakın ne yapmış? Hipofiz bezine negatif geri bildirim yaparak FSH üretimini azaltıyor. Aynı şekilde Leydig hücrelerinden salgılanan testosteron da hem hipofiz bezine hem hipotalamusa negatif geri bildirim yaparak yine bu hormonların salgılanmasını kontrol altında tutuyor, durduruyor yani. Burada şuna dikkat edelim. Testosterondan spermatogeneze doğru da bir ok çizmişiz. Neden? Çünkü spermatogenezin gerçekleşmesi ama özellikle de spermlerin olgunlaşması için arkadaşlar testosterona ihtiyaç var. O nedenle testosteron spermatogenezde sperm olgunlaşmasında etkili. Buna da dikkat edelim. Peki bir soruyla bitiriyoruz. Erkek üreme sisteminde bu görevler verilmiş. Hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Testosteron hormonu salgılayan. Testosteronu kim salgılıyordu arkadaşlar? Hemen biraz önce anlattım. Leydig hücreleri. Spermlerin kuyruklarının oluşturduğu ve dölleme yeteneği kazandığı yapı, orası da neresiydi? Epididymis. İnhibin hormonunu kim salgılıyordu? Yine biraz önce anlattım. Sertoli hücreleri. Cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Bitirdik sevgili arkadaşlar. Erkek üreme sistemi videomuz bu kadardı. Üreme sistemi ile ilgili üçüncü videomuz, yani bunun hemen arkasından gelecek olan videomuz insandaki embriyonik gelişim aşamaları ile ilgili. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.